Evet arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda Pick harmonic tekniğinden bahsedeceğim. Ee, her ne kadar yazılışı konusunda, e, Facebook'ta arkadaşlarımıza mutabık olmasak da ben Pick harmonic diyorum. E, tabii ki farklı, e, yazılışları da mevcut. Hepsi aynı anlama geliyor aslında. Sonuç olarak temelde hepsi, e, yaptığınız harekete bağlı, tekniğe bağlı. E, kadrajı direkt, e, görmüş olduğunuz gibi gitarın, e, manyetik bölgesini aldım sağ elimin olduğu yere. Çünkü olay tamamen sağ elde bitiyor. Size bun-, bununla ilgili bilgi vereceğim. E, Flywheel gitarımla yapmak isterdim. Biraz daha, e, hoş bir sound olurdu ama onu, e, biliyorsunuz ustaya verdiğim için, boya için, modifiye için, e, modifiye belgeseli için, e, şu an ne yazık ki elimde bir tek bu gitarım kaldı. E, başka bir gitarda taşımaya üşendiğimden çekim yapacağım yere. E, buradaki Strat'taki, e, humbucker'ımla idare edeceğiz. Tabi denemeler yaptım. Güzel sonuçlar verdiği için ki biraz önce introda dinlediniz. E, bunu yapmayı uygun gördüm. E, olay aslında gitar, olay aslında manyetik değil. E, tabii bunun üstünde E M G olsa belki daha farklı sonuç çıkar ama olay tamamen sizin elinizde. Yani bu, e, gitar veya bir başka gitar, daha düşük seviyede gitar, belki single manyetikte bile, e, siz bu, e, sound'u çıkarabiliyor musunuz? Yani bu tekniği uygulayabiliyor musunuz? Olay aslında tamamen bununla ibaret. Bunun tabii belli başlı bazı püf noktaları var. E, öncelikle onlardan bir tanesi hepinizin bildiği gibi parmağınızı değdirmektir. Yani bu aslında, e, çok, e, aç-, arkadaşlar açıkça söylemek gerekirse çok fazla kelimelerle ifade edilebilecek veya gösterebilecek bir durumda değil. Tamamen dokunuşla, tamamen sizin hissettiğiniz şeyle alakalı. E, yani bu bir, e, el yordamıyla karanlıkta bir şey bulmaya benziyor. Onun gibi parmağınızı buraya değdirmeniz gerekiyor. Şöyle göstermek gerekirse. Önce tabii farkını anlatayım size, e, nasıl olacak. Bu arada aslında pick harmonic derece derecedir. E, bir tamamen çığlık attırmak vardır. Scream, e, olayına girer. E, tel ve bunu bend yaparak şekillendirirsiniz. Aslında tabii sol elinizde de, e, mutlaka birazcık bend yapmanız gerekiyor. Aşağı ya da yukarı doğru veya biraz vibrato efektiyle süslendirmeniz gerekiyor. Onu size şuralarda görebileceğiniz şekilde birazcık gösteririm tabii. E, e, tel bollaştıkça, e, biraz daha farklı, e, ve daha iyi, e, bir ton alırsınız. Yani o yüzden R teline çekildiğinde tel biraz daha bollaştığında çok daha farklı değişik bir sonuç, e, alabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz önce size normal düz vuruşu gösterelim. Mesela hiçbir efekt uygulamadan, e, şu an, e, La telinde R notasındayım. Bu şu an duymuş olduğunuz ton tabi Guitar Rig'den, e, hazır bir ton. Herhangi bir amfi, herhangi bir prosesör veya pedal kullanmıyorum şu an. E, Guitar Rig'de hazır yapılmış. Bunu eğitim videolarında uyguladığımı zaten hepinize izah ediyorum. E, şu an bu normal hiçbir şekilde uygulamadığım, e, normal sesimizdi. Uyguladığımız zaman biraz derece derece aslında onu işte dediğim gibi arkadaşlar parmağınızı değdiriyorsunuz. Evet, bu bilinen bir gerçektir. Şurayı değdiriyorsunuz ama Bunun bir e, hassasiyeti var. Yani çok fazla değdirirseniz zaten şu şekil bir e, ses çıkacaktır. E, bunu öyle değerlendirmeyin. Yaptıktan sonra ufacık tatlı bir dokunuş olarak düşünebilirsiniz. Örnek, çok az dokunuşta, çok az tuşeyle vurarak bile bu e, sesi yaratabiliyorsunuz. Parmağınızın açıkçası göstermek gerekirse birazcık şu kısmıyla alakalı bir şey. Ee, belki ilk başta parmağınız acır, değdire değdire tele. Sonuç olarak bu bir çelik tel. Ee, biraz kesici kısmı da var. Ee, özellikle tabii gitara yeni başlayan arkadaşlar şu hareketlerde e, parmakların uçları bir dönem e, hepimizin nasır olmuştur. Benim de oldu, çok acıdığı oldu. E, ama hiçbir zaman e, pes etmedim. Asla pes etmeyin. Eğer bir şeyi gerçekten yapmak ve tam anlamıyla yapmak istiyorsanız e, mutlaka bu tavsiyelere e, kulak verin. E, onu da söylemek istiyorum. Canınız acıdı diye hemen bırakmayın. E, eğer canınız acıyacaksa e, hayattan hiçbir şekilde bazen zevk alamıyorsunuz. E, canınız tabii ki tatlı olabilir e, ama eğer bu, bu bir enstrüman sonuç olarak bir zorluğu var. Bunu da göze almanız gerekiyor. E, şöyle tekrar devam edelim dedik derece derece. E, normalde bilirsiniz Z Z Top e, grubunun e, çok kullandığı bir tekniktir gitaristinin. E, o yüzden mesela onu dinlemenizi tavsiye ederim bu tür e, geliştirmek için kulağınızı. Tabii ki metalde, metal müzikte çok fazla kullanılıyor. E, rock and roll'da da rock'ta da bayağı kullanılan teknikler arasında olduğunu söyleyebilirim. Biraz da hard rock'ta. E, yani aslında her müzik tarzında kullanılır, kullanılabilirliği var. Ben dinlediğim birçok blues albümünde, rock albümünde, metal albümünde, hard rock'ta vesaire vesaire gibi sıralayabileceğim bir sürü tarzda bu tekniğin sürekli kullanıldığını gördüm. Şöyle tekrar devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi elimle de ben de destekliyorum, birazcık daha şekil verdiriyorum. Onu size şurada gösterebilirim birazcık daha. Şöyle kamera çok fazla fokus yapmadan birazcık geri gideyim. Tabii kalın tellerde yapmak daha kolaydır ince tellere göre. İnce teller biraz zordur. E, çünkü e, yani tel kalınlaştıkça buradaki hissettiğiniz hissiyat biraz daha farklı oluyor. E, ince tellerde ne yazık ki bu biraz daha zordur. Bunu da yine çok fazla e, ince ince çalışarak yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim size.
Dediğim gibi yani gitarınızın manyetiğinin ne olduğu aslında çok fazla önemli değil. Yüksek çıkışlı humbucker da olabilir ki bu zaten single görünümlü bir humbucker. Bunu size anlatmıştım modifiye belgeselinde. E, yani E-Drive okuyabiliyor. Şu an zaten Guitar Rig programından da e, bir metal riff'i, e, yani metal tonu seçtim daha doğrusu, pardon arkadaşlar, riff değil. E, orada da zaten e, yüksek bir drive var, okuyabiliyor. Ama dediğim gibi sonuç olarak bu bir Stratocaster, ne olursa olsun bunun da belli bir çapı var. Ama burada önemli olan teknik, yani sizin e, yapabil-, yapabilme düzeyiniz, buna ne kadar çalıştığınız, bunu ne kadar özümsediğinizle alakalıdır. E, biliyorsunuz e, D-Drop e, adlı bir eğitim videosu yaptım. Onda da e, yine elimde Flyway vardı. E, onda da çok net ayrıntılı olarak yaptığım pick harmonikler gözüküyordu. Hatta e, birçok arkadaşımız da onu e, bayağı sevdiğini dile getirdi. E, dediğim gibi arkadaşlar birkaç örnek daha vereyim size. Şöyle göstermeye de çalışayım. Derece derece olduğundan bahsettim. Bazen duyarsanız şarkılarda böyle e, gemi bacası <laughs> gibi bazen bir ses gelir. Bazen de çok yırtık e, scream dediğimiz, çığlık dediğimiz e, ton gelir. İşte bu bunun biraz derecesinden bahsediyor. Bu da dediğim gibi şu, şu dokunuşta bitiyor arkadaşlar. Umarım seçebiliyorsunuzdur. Şöyle farklı biraz daha göstermeye çalışayım sizlere. Şu dokunuşla alakalı. Bakalım tekrar. Mesela son vurduğum notada da birazcık daha düşük düzeyde vardı. Bir daha göstereyim size. Bunu sadece illa çığlık attırmak olarak düşünmeyin. Tabii ki o işin birazcık, e, şov tarafı, e, en gösterişli tarafı ama, e, burada bazen işte dinlediğiniz müzik tarzlarıyla alakalı bunu siz kendinize göre birazcık uyarlayabiliyorsunuz. Benim dinlediğim müzik tarzlarında genellikle daha az, çok fazla çığlık attırmadan olan, e, tonlar vardı. Özellikle ben, e, çok Z Z Top seven bir insanım. E, tabii, e, onlar kadar çok başarılı çalmak çok uzun yıllar ve emek gerektiriyor. E, ama onlardan mesela dinleyerek bu tür şeyleri bayağı, e, öğreni-, öğrenebiliyorsunuz özellikle. E, mesela, e, La telinde, e, La notasında arkadaşlar, sol telinde yani ikinci perdede, e, yapmak biraz daha zordur aslında bu işi. Yani ilk başlarda, çünkü tel başta söylediğim gibi gerginleştikçe, e, bu zorlaşır, bollaştıkça biraz daha kolaylaşır. Şöyle isterseniz bir de başlarda yapayım bunu. Bu normal vuruşlardı. Zaten fark edersiniz, bakın şu açıyla geliyor parmağım. Onu o harekete geldiği zaman siz de görebiliyorsunuz. Biraz daha yavaş yapayım.
Evet arkadaşlar, sonuç e, hepinizin de gördüğü gibi sağ elde bitiyor. Sağ elinizdeki dokunuş. E, bunu tabii nasıl e, geliştirebilirsiniz? Bu da çok önemli. Bu dokunuş tuşe dediğimiz noktadır. Tuşenizi gerçekten arkadaşlar sıkılmadan, üşenmeden e, egzersizlerinizi çalışarak yapabilirsiniz. Bu çok önemlidir. Ee, yani biz de bu yollardan geçtik, sıkılmadık. bir iki üç dört, dört üç iki bir, iki üç dört bir atlayarak, zıplayarak, hoplayarak bir sürü egzersiz çalıştık. <laughs> Yani bunu biraz e, tabii esprili e, anlatmaya çalışıyorum size ama gerçekten bu iş böyle. Burayı yapa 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 dinlediğiniz müzik tarzına göre, çalıştığınız şarkılara göre, parçalara göre bu elinizin hassasiyeti zaman içerisinde değişiyor. Yani tamamen hakimiyetle alakalı bir şey. E, sağ elinizin, bileğinizin güçlü olmasıyla. Bu güçlü fiziksel anlamda güçlü değil. Yani üç kişiyle bilek güreşi yapıp aynı anda yenmek anlamında değil. E, tamamen hakimiyetle, yani sizin buradaki kontrolünüzle alakalı. Bunu o şekilde değerlendirebilirsiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar, e, şöyle son örneklerimi göstereyim size konuyla alakalı olarak. Tabi bazen size ses gelmiyor gibi olabilir. Bu benim yapamadığımdan değil. Bu sadece e, bunun derece derece kullanmakla alakalı. E, size sadece bunu göstermek amaçlı bazen çok fazla yapıp bazen az yapıyorum. E, yani bu da dediğim gibi dinlediğiniz müzik tarzına göre benim elim şu an biraz oraya doğru kayıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, e, pick harmonic temelde parmağınızın tele dokunuşlarıyla alakalı. Çok fazla değil. Bakın böyle değil. Elinizde pena varken yapacağınız ufacık bir dokunuş, tatlı dokunuş e, bu e, durumu sağlayacaktır. E, zaten e, dediğim gibi size farklı harmonikler de göstereceğim ilerleyen tarihlerde dokunuşla e, yapılan tarzı harmonikler. Onlarla ilgili de bilgi vereceğim. Elimden geldiğince sizlere bu konularda yapmaya çalışıyorum. Yani temelde hepsi aslında ufacık bir e, dokunuşa bakıyor. E, ilerleyen tarihlerde farklı harmonik videolarında siz de bunu net yakından görebileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki teknik videomuzda görüşmek üzere. Bu konuyla ilgili anlamadığınız bir nokta varsa info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atmanızı rica ederim. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok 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 iyi bakın.